Physicians Formula'nın dudak ve yanak için olan bir ürünü var elimde. Aslında birkaç ay önce almıştım ama videoda beraber açmak için beklettim. Dış görünüm bence çok tatlı. Bu kısım mat dokuda. Serisi Diamond Filler. Dış ambalajında da onu böyle göstermeye çalışmışlar anladığım kadarıyla. Benim aldığım renk Brilliant Peach. Şöyle. Çok güzel kokuyor bu arada. Dudak ve yanağımdaki ürünleri çıkarttım. Biraz kapatıcı da geçtim. İlk önce dudağımda deneyeceğim. Bayağı parlak. Bence dokusu hissiyat olarak bir dudak ürününe çok yakın değil. Daha çok ten ürünü gibi, yani sıvı allık, likit allık dediğimiz forma daha yakın bir dokusu olduğunu söyleyebilirim. Parlaklığı hoşuma gitti ama dudak iç kenarlarında çok çizgilenmeye ve yama yama durmaya biraz müsait bir yapısı olduğunu görüyorum. Şuralarda konuşurken biraz birikme yapıyor. Fazlasını alıp kullanabilirim. O yüzden şöyle biraz peçeteye alacağım. Tinte yakın demek istiyorum aslında. Tint gibi kullanılabilir belki de, ki şu anda gördüğüm görüntü çok daha gözüme güzel gözüküyor. Dudakta daha doğal bir renk elde ediliyor. Belki de kullanım amacı bu şekilde olabilir. Şimdi bir de yanakta görelim ürünü. Şöyle birer nokta koyuyorum. Şu şekilde bir fırçam var. Bununla dağıtacağım. Pigmenti yoğunmuş bu arada. Bir nokta koydum, ona rağmen çok çok fazla rengi. Aslında güzel. Çok az ürünle oldukça yoğun bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Burada sadece dezavantaj kontrolsüz sürmek olacaktır. Ama ürün bereketi anlamında çok çok iyi. Elimden geldiğince dağıtmaya çalıştım. Bir de burayı dağıtalım. Bence verdiği parlaklık çok güzel. Tabii şu an ışık kullanıyorum. Belki o da yanıltıyor olabilir. Alttaki ürünü kaldırmadı. Aynı zamanda rengini de çok beğendim. En azından ilk izlenim olarak gerçekten çok hoşuma gitti. Denememi istediğiniz ürünler varsa da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.